Bugün Cuma. Artık gezilerimiz, gezilerimize Cuma günü gidiyoruz. Çünkü Cumartesi Pazar evdeyiz. Cuma günü yine yola çıktık. Nereye gidiyoruz? Ödemiş'e. İzmir'in güzel bir ilçesi. Ödemiş Pazarı bugün. Orada meşhur bir e, pideci var. Töngül Pide diye. Türkiye'de benzeri yok. Öyle söyleyeyim. Hiçbir yerde bunun aynısı yok. Oradan Birgi'ye geçeceğiz. E, bilemiyorum. Ödemiş civarında gezilerimiz olacak. Evet arkadaşlar, Ödemiş'e geldik. Ödemiş'in merkezi.
Ya. <laughs> Çok güzel. Sobalara bak. Ya sobacı.
Evet, Ödemiş'te sobalar hala revaçta.
Bak mangal işte. Böyle minicik mangallar yok mu acaba? Daha küçük daha.
Kaç kuruş?
doksan. Hala toplanıyor.
doksan. Çok para ya, niye öyle?
O biraz daha daha ince tellilerden dedim ben ama o biraz daha sanki üstü farklı mı onun? Rüzgarası falan. Güzelmiş ama.
Kapanıyor galiba.
Kömürü bunu koyuyorsun. Böyle bunun üstüne koyuyorsun.
He. Ayakları da kapanıyor değil mi? Hop kapandı biri. He, süper.
Böyle.
Ama dayı çok paramış doksan liraya. Bu ne ya? Bu ne, bunun cinsi ne? Yani teneke değil mi bu, bildiğimiz teneke?
Teneke.
Peki bu teneke boya, bu boyalar şey olmuyor mu?
Ve olmuyor.
Yanınca.
Olmuyor.
Bozulmuyor.
Olmuyor diyorsun. Olacağı ne?
Ben seksen olsa sene ağaçlar olmuyor yani.
seksen olur diyorsun.
Evet.
Kömür hediye ediyor mu?
Kömürler on lira.
<laughs> Kömürün
<laughs>
<laughs>
paketi on lira mı?
Evet.
Baca ne? O, o baca ayrı mı?
Toz boz yok yani.
O başka.
yirmi lira bu.
yirmi lira. Gerçi bacada işimiz yok.
Hı.
İyi.
Fabrikası var ya.
Şu Töngül'e gidelim bakalım da bir yemek yiyelim.
Tamam tamam.
Töngül buradan mı gireceğiz?
Hemen buradan bak. Birinci sokak değil, ikinci sokaktan sol yapıyor hemen solda.
Soldan mı? İyi. Tamam, Süreyya mı senin adın?
Bak kolay gelsin. Evet, şuraya yapalım.
E, patron burada içi.
Patronu Süreyya, tamam.
Bak küçük sobaları görüyor musun? Ne güzel. Bunlar da soba attıkları şansa. Sobanın etrafında hani onun üstüne oturturlar, temiz olsun.
Evet, şehirlerde soba kültürü bitti ama Ödemiş ve civarlarında soba kültürü devam ediyor.
Kovalar.
Kovalarımız harika.
Bak buradan gir böyle.
Ha? Buradan.
Bak buradan gir sağa yer. Hemen solda zaten.
Ha?
Tamam.
Tamam, sağ olasın.
Sokağına gel.
Abi hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk dayı.
Arap saçınız yok galiba.
Buyur.
Arap saçı.
Yok ondan yok.
Oradan bu Ödemiş'te olmuyor mu Arap saçı?
Oluyor da bizim burası yemez abi ora.
Burada şey oluyor mu peki? Ee, Şevketi Bostan oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor değil mi?
Ebe gümeci var da neden?
Evet. Şimdi Şevket Bostan olsun, öbür dediğin şey olsun, Arap saçı buralar pek yemezler ona.
Biz İzmir'de, biz İzmir'de çok seviyoruz onu.
Bilmiyorlar zaten.
Orada burada pek girisi yok galiba.
Evet, ben İzmir'e geldiğim zaman Eşrefpaşa'ya geliyordum ben daha önce.
Evet.
Hep getiriyordum.
Ee, tamam dayıcığım. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Onlar genelde çünkü kavurmalık yapıyor. Yemekle uğraşmıyor da ondan.
Bugün hayret kalabalık değil. Evet, Töngül Pide'ye geldik. Açık. Gel. Selamünaleyküm, merhaba. Nasılsınız?
Kolay gelsin.
Beni hatırladınız mı? Geçen hafta da gelmiştim. Sizi YouTube'da meşhur eden şirket. İki tane bize yapın bakalım güzellerden.
Vallahi bizi buraya müdavim ettiniz. İzmir'den geliyoruz.
Vallahi İzmir'den buraya çıkıp geliyoruz.
Ne güzel. Buyurun gelin.
Patron nasılsın? İyi vallahi, sen nasılsın? Senin bıyıklar daha uzun değil miydi? Kısaltmışsın. Ha baban, babanın değil mi o? Sen oğlu musun? Babanı babayı hiç göremiyoruz.
Babam
Ha, yapıyor.
Babam bir yere kadar.
Ee, iki tane güzel yapın bize o zaman. Tamam.
Tamam, burada yiyeceksiniz değil mi?
Ha burada burada oturacağız şuraya.
Tamam, birer tane.
Birer tane. Hadi ablacığım.
Şey tek çeşit galiba değil mi sizin hepsi?
Tek tek. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, Ödemiş'e geldik. Töngül Pide'ye geldik. Hemen arkamda görüyorsunuz dükkanı. Ee, bu pide buraya özel. Sabah dörtte açılıyor burası. Saat ikide kapanıyor. Yani ikiden sonra ikiye de, ikiye de kaldın, geç kaldın. Erken gelip nasibini yiyeceksin. E, dokuz lira tanesi. Tek model, tek çeşit. Farklı bir modeli yok. Ee, hemen yanımızda çay ocağı var. Buradan da çayımızı söylüyoruz. Teyzem de böyle yiyor. Teyzem afiyet olsun.
Sağ ol. Teşekkür.
Yarasın. Evet arkadaşlar, Töngül pide bu. Kıymalı, yumurtalı, tulum peynirli, hamuru özel, bu bölge özel.
Tereyağı.
Bu bunu başka yerde bulamazsınız. Bu gördüğünüz pide dokuz T L. Ve tabii yanında çay da olmak zorunda. Çaysız zevki olmaz bunun. Evet. Bize afiyet olsun. Bekleriz. Şimdi pidemizi yedik. Ee, Ödemiş'in pazarına giriyoruz. Ama ilk önce burada Ödemiş'in bit pazarı var arkadaşlar. Ama bildiğimiz bit, bit pazarı değil burası. Buraya özgü. Bakın.
Hı? Ha gel, burada da soba var mı? Mangal.
Mangal aslında güzeldi. Evet, doksan lira pahalı ama hani daha derme çatma gibi. Izgarası falan da güzeldi. Izgarası kendim bir ama alacağım. Söz verdim, onu alacağım.
Usta uygun verin bunu.
Bir kilo ver.
Kaça kilosu?
Sekiz sekiz.
Sekiz lira.
Çok para ya. Yedi buçuk olmaz mı?
Olmaz dayı. Düz hesap dayı, sekiz lira.
Çok yapıyor.
Yedi buçuk.
Beyefendi çok yapıyor ya.
O zaman sekiz, sekiz buçuk olsun.
Heh, olur.
Olur değil mi o zaman?
Sen nasıl öyle olsun beyefendi?
Bak. <laughs> Bir kilo.
Senin gönlün hoş olsun, gönlün.
Allah razı olsun. Sekiz lira mı vereceğiz?
Bir kilo evet.
Buyurun, buyurun.
Böyle vereyim ben abi.
Bir kilo. Buyurun. Bak, güzel yağlarımız var bak.
Yağ aldık dayı ya.
Aldık ha.
Ha zeytinyağı mı?
Şey zeytinyağı.
yüz lira veriyorum onlara ben. beş kilo yüz lira. yirmi beş lira kilosu, otuz lira kilosu diyorlar yani.
Sıfır asit mi? beş kilosu yüz lira.
Buyurun.
beş kilo yüz lira. Kilosu yirmi liraya geliyor yani.
yirmi lira geliyor evet.
Vallahi fena değilmiş. Bir bakalım.
Fabrikada, fabrika, fabrikada bu farkı bulamazsın yani.
Biliyorum canım, şu anda yağ fiyatları oldukça yüksek.
Evet, malum. Bizim, bizim bunlar kendi malımız abi. Zaten borçluyum, satacağım.
Allah yardımcın olsun.
Çarem yok yani, evet.
Buyurun.
Sağ ol dayıcığım. Kolay gelsin.
Ben sağ ol benim, güle güle.
Eyvallah. Musa'ya yok, bir alttan gireceğiz.
Ya ya aldım böyle her yerden Allah aşkına satmadan gözünü seveyim.
Yağı kaç aldın?
kırk lira.
Kırda.
Sen elliye veriyorsun, biliyorum ben seni. Geçen hafta da sana sordum, elli demiştin sen.
Ha bak şimdi beni bir şey der.
Kilosu.
O yağ var, o yağ bir.
Teyze bu yağ İzmir'den geliyoruz. Bu yağ için geldik buraya. Şu ileriden bir yerden aldık. Mükemmel bir yağ. Seninki de güzeldir.
Bak bir tane benden al.
Senin seninki de güzeldir.
Dene. Ben senin İzmir'den geldiğini biliyorum.
Allah razı olsun. Yani geçen hafta aldığımız yağ çok güzeldi.
İzmir'de kaç para ya?
İzmir'de mi? Vallahi bilmiyorum. Pa- orada elli lira, altmış lira o civarda. Paketli olduğu için pahalı İzmir'de.
Ben böyle açıkta götürüyordum. Ee, Ekim'den daha önce, iki sene önce, iki buçuk sene oldu. ellişer liraya veriyordum. Nerede satıyordum biliyor musun?
Bostanlı'da mı?
Postaneye, basmanede iniyordum.
Ha, Basmane.
Telefoncular var yok mu?
Biliyorum biliyorum.
Telefoncular.
Bit pazarının olduğu yer.
Bilmiyorum.
Orası bit pazarı diye geçer.
Bak, telefoncuların olduğu yerde yirmi beş kilo yağ getiriyordum. O zaman ineğim çok yapıyordum.
Maşallah.
on beş günden on beş güne söylüyorlardı. elli lira, altmış liraya satıyorlar. O şeyin sokağın birinde, birinci sokak, ikinci sokak, tulum, tulum balığı yer var.
Anladım. Bit pazarı o şey. Orası bit pazarı diye geçer. Biliyorum.
Onun orada bir kahve var.
Biliyorum. Biliyorum. Biliyorum.
Bir de öbür tarafta lokanta var. Oraya lokantaya gidiyordum. Tam öğlen yemeği oluyordu. Kahve, lokantacı ben bunları alıyorum teyzemden diyordu. altmış lirayı benim arabamı alıyordu. İşte aynı araba. Götürüyordu. altmış lirayı elli lirayı veriyorum ama benim yavrum hep
Şimdi kaça veriyorsun sen şimdi ya? Güzel diyorsun. Bir daha sefer ben her hafta geliyorum. Öbür hafta senden alacağım. Bu hafta yağımı aldım. Haftaya senden alacağım.
bak bu hafta çökülü ama.
Sen buradan S G K'nın neredesin sen?
Ha ha çökülü ama.
Tamam. Yok, çökeleğim var.
Var mı?
Senden ekmek de aldım geçen hafta. Ben ekmek de aldım senden geçen hafta.
Öyle mi? Bilmiyorum.
Tamam.
Bilmiyorum. Bir tane ot katlarım.
Yok.
Se- seviyorsanız bir tane katlarım.
Yok.
Kendi bahçemden ettim ekinin içinde.
Yok. Onu sevmiyoruz teyze. Sağ olasın.
Öyle mi?
Allah hayırlı işler versin.
Bak tereyağı, yağ bir az var mı?
Yağım da var. Var var var.
Bak.
Var. Allah razı olsun.
Bir daha, bir, bir daha gel bir yanıma.
İnşallah. İnşallah.
Bak karşıya bak. Karşıya bak. Yağ var. Şu yağı bak.
Doğru.
Şimdi insanlar diyor ki
Donuk yağ iyidir.
Ee, çok istiyor seni.
Katkısızdır. Ha dur.
oldu.
Ha.
Hadi Allah'a emanet.
İyi teyzem, hadi eyvallah. Alo. Soğan kilosu iki lira. Düne kadar soğanın kilosu on liraydı. Burada iki lira. Nem ne güzel soğan. Var mı burada bir şey?
Minik saksılar var, ona bakayım. Küçük saksılar. Plastik.
Geçen hafta buradan ne aldım? Kapak almıştık değil mi biz?
Kapakla şey, tabak aldım ben.
Ne güzel dükkan. Tanesi on liraymış. Bak aynı aynı portakal burada beş lira.
Evet. üç kilo on beş değil mi?
<laughs> Orası orası
Hayret, aslında pazarın içinde istikrar vardı ama. Baklayı çok beğendim yalnız. Hemen gidince yapacağım.
Şey, havuçları güzel.
Aç havuçlar, havuçlar çok güzel bugün ya.
Ya havuçtan ziyade
Acı biber on liraymış kilosu. Ha, biber ucuz.
İyi ki ben seni
Güzel patlıcanlar çok güzel yalnız.
ben onlarla bir şey yapmayacağım patlıcanla. Ne yapacağım?
Oturtma.
Patlıcan yemeği yapmayacağım.
Yakın burada mangal var. Bu adam sanki bizim daha önce bizim bayimizdi.
Eşya
Yavaş.
Buyurun kardeşim.
Var mı mangal, yok değil mi?
Vardır, sor içeriden.
Mangalın var mı? Yok değil mi? Her şey var, mangal yok. Olsun. Hayırlı işler.
Can sağ ol.
Teyzem turp galiba değil mi? Ne kadar?
Turpatı gülüm bu. Üç lira çocuğum.
Demedi mi?
Ha demedi demedi ha bak. Üç.
Geçiyorum şimdi, tekrar döneceğim burada.
İyi tamam şekerim.
O alttakiler ne?
Bu iğnelik.
Onun altı?
Bu gö o da iğnelik iğnelik.
Açı geri gel.
Arpı kırkıyorum bir de. Bu gömeç.
Sen daha önce Beko bayiliği falan yaptın mı? Sanki biz burada geliyorduk. Bu... Neydi o adamın ismi? Soyadı? Dalbudak. Ben Beko'dan emekliyim de yıllar önce buraya geliyordum. Kömen Palas vardı burada, bilir misin? Ne oldu orası, yıkıldı mı, duruyor mu? Duruyor. Orada kalıyorduk da. Orada böyle bir sanki şeyimiz vardı diye bayimiz, onu hatırlıyorum. Kolay gelsin. Eyvallah.
Ne kadar saksılar?
beş lira ablacığım onlar. Şu küçük kaktüsler beş lira, şunlar on lira ablam.
Tek tek değil mi?
Porselenler on lira. Evet ablam. Porselenler on üç lira. Burada da saksı çeşidimiz çok.
Ben şeyin içine. Bu on mu dedim?
on lira ablacığım onlar. sekiz buçuktan yapıvereyim ablam.
Yap bu da.
Plastik ablacığım.
Ha, ben onu şey zannettim.
Şey saksısı onlar, bak şöyle modelleri.
Toprak ana ha, toprak zannettim.
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim, sağ ol.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Yazma.
Açı bak yufka. Burası Kadınlar Pazarı mı diye geçiyor?
Ama kapalı galiba bak hiç yok. Ha açmışlar.
Ha, burada. Ne diye geçiyordu burası?
Kadınlar pazarı değil mi? Ha kadın pazarı, evet evet.
Kadın Pazarı.
Evet.
İlginç bir isim yalnız, Kadın Pazarı.
Hmm. Hiç yapacağım değil, çalıştıracağım. Alacağım böyle işte. İyi gezmeler. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Ödemiş'te bir uçak arkadaşlar. Ne alaka? Ama bu uçağın bir hikayesi var arkadaş. Arkadaşlar bu uçağın hikayesi var. Evet. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz otuz beş yılında Türk Hava Kuvvetleri'ne verilmek üzere Türk Hava Kurumu'na bağışladığı beş uçak anısına. Bunu bu uçağı arkadaşlar ödemişler. E, Türk Hava Kurumu'na bağışlamışlar. Ve Türk Hava Kuvvetleri'ne vermek üzere. İlginç. Ödemiş'in merkezinde bir uçak. Bununla evet arkadaşlar, şimdi biraz mola verdik. Hanım e, kadınlar pazarında. Aslında kadın pazarı deniyor ama bence yanlış bir terim. Kadınlar pazarı olması gerekir. Buraya girdi. Burada bayanlarla ilgili bir sürü ıvır zıvır var. Ve ben dinleniyorum. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Ödemiş'in pazarına muhakkak geliniz. Yani eğer İzmir'de yakın çevrede oturuyorsanız, yani şehir pazarlarından çok çok farklı. Bir kere alıcılar son derece saygılı ve dürüst. Fiyatta yardımcı oluyorlar. Ürünler bir kere ot ürünleri çok çok taze. E, fiyatlar çok makul. Ve çok büyük bir pazar. Ve özellikle tereyağı, yumurta, çökelek türü şeyler de oldukça e, çok kaliteli. Ben buraya özellikle tereyağı için geldim. Geçen defa geldiğimde tereyağı almıştım. kırk liraya aldım kilosunu. elli idi. Pazarlık ettik. kırka verdiler. Devamlı geliyoruz diye. Hatta şimdi arkadaşım İzmir'den aradı. iki kilo bana aldı tereyağı dedi. Ondan sonra. Ee, yani tereyağı, çökeleği, yumurtası, otları, ıspanağı, kerevizi apayrı. Yani büyük şehirlerin pazarlarıyla arada hem fiyat farkı çok fazla hem de kalite çok farklı. E bir de esnaf hakikaten e, çok e, size yardımcı ve e, saygılı.
Evet. E şimdi buradan bakalım ne yapacağız? Birgi'ye gitme düşüncemiz var. Birgi biraz soğuk dendi. Az önce arkadaşımla görüştük. Belki Birgi'ye gideceğiz. Günümüz burada geçecek. Daha sonra eğer acıkırsak pideyi yedik çok. Çünkü bizi doyurdu o tek pide. Ee, Ödemiş'in kebabı var meşhur. Köftesi daha doğrusu. Onu yemeyi düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, turumuz devam ediyor. Takipte kalın.
Şimdi döndüm geldim. Sendeki güzel görünüyor. Bu ee...
Bak hiçbir şey anladım. Ben pisliği sevmem kardeşim. Sen kendini çok takip edin ben de. Ben pisliği sevmem.
tamam.
Teyze bu ne?
Bu fırma şey bu fırma bu.
Ne?
Cennet elmasının fırması.
Cennet hurması.
Cennet ha ha.
Bu kurumuş hali mi?
Kurumuş ha.
Peki bu nasıl yeniyor böyle?
Ağzına giy abi.
Yok bana.
Ha, öyle yiyorsun.
Ha şeker gibi bal gibi.
E bundan kaç tane?
Şu demet bir tane bir alayım. Şöyle güzel köklü olanlardan sen bak bakayım bana.
Köklü bu. Bak bu.
Evet onu bir beğendim.
Kaça tanesiymiş bunun?
Üç lira bu üç lira.
üç, üç lira demeti.
Nerede?
Bak şey bu değil mi? Ee, ısır,
O ısırgan.
O ısırgan abi.
ısırgan otu.
Isırgan.
Yumurtayı kaça veriyorsun?
Bir buçuk lira. Ondan da üç lirası kırılmış.
Yumurta aldık be teyze.
İlk biraz zayıf gibi.
Böyle köklere belki giden bak.
Ay şey dur onlar. Ben üç tane almak istiyorum da.
Ha?
Üç
Üç tane alacağım.
E alın ve alıyor.
tane alacak.
Biri olsun ama şey diğerleri kökleri biraz zayıf gibi geldi diyorum. Alttaki nasıl? Bak bakayım bir. İyi mi o? Bu nasıl?
Güzel ya.
Şu.
On bir kat veremem evlat.
Bir göreyim bak. İyi hadi koy.
Ayırırım acısı bunlara.
He?
Ayırırım kat verem.
Yok, tek yere kat, tek yere kat torban
Yer
Ondan diyorum sana.
varsa.
koyabilirsen büyük torba tek koy.
Va büyük buçuk lan ulan.
Var var. Yazık günah.
Yoktu diye ben ondan tek yaptım.
Bamyan değil mi? Bamya bardak.
Babil tohum, babil tohum abi.
Ha, tohumu bu.
Abi ekeceksen al.
Bu biber acı mı teyze?
Acı.
Çok mu acı?
Normal. Bak ağzımı ha yenmez de.
Ben çok ben, ben, ben çok acı istiyorum da ondan.
Çok acı çok. Ben yiyemiyorum.
Orada sorunsuz oluyor galiba değil mi? Sulamayı ne kadar yapmam lazım?
Suyu sever bunlar.
Öyle mi?
Evet.
Bunun ismi ne?
Marul çiçeği.
Marul çiçeği.
Çuha.
Çuha.
Şu an. Ya bir, bir an geliyor çok güzel oluyor. Sönüveriyorlar ama alttan geliyor sürekli değil mi?
Hiç şey yok.
Evet, alttan devamlı altından gelir bak.
Ha.
Devamlı altından domurcuk yapar bu.
Suyu al.
Böyle devamlı böyle.
Ne kadar zamanda vermeliyim suyu? Her gün mü, gün aşırı mı?
Gün aşırı iki günlü bir versen
Ha, kimisi diyor ki çok verdim. O yüzden yapmış.
Az vereceğim suyunu.
çok da vermek lazım değil ya. Su istediği zaman verir.
Tabii.
Bu ne demek teyze?
Hayır.
Çürütme zeytin nasıl oluyor? Çürütme ne demek yani?
Çürütme bastırma yani.
Sele zeytin değil mi? Sele dediğimiz zeytin. Sele, sele diyoruz.
Evet. Hı hı.
Şu bu sele zeytinine benziyor.
Hı hı.
Yok, bu saat daha güzel olur. Bunlar soğuk hava için.
Yiyebilirsin.
Yok.
Yiyin bir.
Yok ya.
Soğuk dokanmaz.
Şey, bunu siz mi yapıyorsunuz? Hazır mı alıyorsunuz?
Kendimiz kendimiz yapıyor.
Kendimiz yapıyoruz abi.
Yani zam...
Çuvalda bastırma bu. Kendimiz yapıyoruz.
Tabii.
Ha, sele, ben, biz ona sele diyoruz İzmir'de.
Doğal yani.
Sele zeytin diyoruz.
Ha evet, biz çuvalda yapıyoruz da sele de yaptım ben. Sele daha olmadı.
Ben de sele yaptım İzmir'de kendime.
Onlar şeker.
Ben yedim.
Dönüşte bakalım Hatice buradan. Fiyatlar uygun.
Teşekkür ederiz. Kaktüsler de çok güzel.
Hadi biz teşekkür ettik.
Sağ ol bak. Hatice nane var. Bu nane bildiğimiz nane mi?
Tabii.
Nane bir evet. Normal nane.
Bildiğimiz nane. Tabii.
Köklü.
Bunu saksıya ekeceksin. Bu ne?
Köklü evet.
Saksıda da var bak
Bu
Ha bu ne?
orada.
petunya tütün çiçeği bu.
Tütün çiçeği. Bak kaktüsler.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Tarlamızdan. O kameram baba.
Ha. Poz, poz ver.
Beni de çek.
Akşam haberlerde göreceksin kendini.
<laughs> Allah razı olsun.
Şunu ablam ne kadar?
Abla dört lira. Sana üç lira ver yeter.
Tamam. Sağ ol.
İyi bak meşhur olacak gibi ünlü.
Aa, hemen nasıl indirim yaptı baba?
Koçum benim.
Benim yurdum insanı ya işte. Egeli başta.
Bak İzmir'den geliyoruz buraya. Pazar için geliyoruz. Harbi söylüyorum, pazar için geliyoruz. Yani o kadar yolu e, sadece e, yani pazarınız harika.
Çok güzel hakikaten. Her şey taze.
Teyzelerimiz harika.
Evet.
Teyzeler ayrı bir güzel.
<laughs> Tamam mı?
Aynen abi.
Fazla aldın.
Evet, fazla aldım.
Heyecanlandın, te heyecanlandın televizyona çıkacağım diye.
Para iki lira tuttum, üç lira yapışmış bir. <laughs> Islanıyor ya abi.
Allah hayırlı işler versin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ ol. Sağ ol sen de. Elek evet, hiç, elek hiç kalmadı dedi satılan.
Tahta.
Bak hala varmış.
Vallahi yok. Bak. Evet. O ne derdik?
Elde.
Nazilli.
Nazilli. altı lira kilosu. En pahalı sende pazarda.
Abi sergi benim değil. Ben bekliyorum da. Abi bir yere kadar gitti.
Namaza mı gitti? Evet, buranın meşhur şambalisi. Arkadaşım babası yapıyor. Ödemiş şambalisi. Tanesi kaç liraydı? üç T L.
Bak teyze.
Yani tepsi, tepsi, tepsi harika bir kere ya. Hayırlı işler kardeşim. Abi görüşürüz sonra. Sağ ol eyvallah. Ödemiş'te de trafik yoğun şekilde. Bugün e, cuma pazar e, günü olduğu için, yani halk pazarı olduğu için e, trafik yoğunluğu had safhada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Birgi'ye doğru gidiyoruz. Hedefimiz Birgi.